Ne diyorsun lan? Çek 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 çek. Muhammed! Ne diyorsunuz oğlum? Hele! Kamera olarak göster, canlı göster. Uzun süreli çek. Hatıra kalır lan bunlar var ya, bak eski adamları çekmişler.
Yani.
Gördüm ben.
Allah.
Yarın şu çocuk büyüyünce bunu gösterdin mi sen?
Doğru.
Kaybetmedin mi? Şaşırır. Anladın mı?
Doğru doğru, haklısın Ali abi. Hatıra olur ya.
He? Sat amına koyayım. 100 milyona sat o konsolu.
Yani.
Filmi. Çek çek. Ötekiler bıyıklı olur ihtiyarlar. Osman, İlkay. Lan İlkay. Kolay gelsin. Çek çek oğlum, çalış çalış. Çalış lan. Lan ayıp lan, utanmaz ha ya. Ne etti lan? Etsin, elleme silmesin. Lan şeyi bozdu. <laughs> Böyle çek. Bir yerde adam bir gün var ya, aradan 30 sene yaşadım. 30 sene sonra gösterdiğin anda var ya şaşırdım.
Yani.
Ayıp işte, ayıp ayıp ayıp. Öyle etme, bay bay et, bay bay. Kanera. Sesi de alıyor değil mi?
Alıyor.
Osman! Sen askere giderken satacağız oğlum bu filmleri sana. Bir de beni çek, bağırdığım için.
Neyse abi.
Teşekkür ederiz lan. Allah razı olsun.
Ne çekiyorsun lan?
Lan Kanere, hatıra kalacak, hatıra.
Ha, ne çekiyor?